Biraz durun. Biraz durursanız.
Öyle mi? Ben hiçbir şey almadım. Günaydın. Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Sağ olun.
Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında Bartın'da sel tatbikatı yapıldı. Kentin afet riskine hazırlık kabiliyetini geliştirmek ve sel afeti konusundaki farkındalığın artırılması amacıyla Kozcağız Barajı üzerinde gerçekleştirilen tatbikatta senaryo gereği sel sularında mahsur kalan bir araç içerisinde olan iki kişiyle birlikte sudan çıkarıldı. Yükselen su nedeniyle mahsur kalan 45 kişi kurtarılarak sağlık müdahalesinin ardından ildeki yurtlara yerleştirildi. Ev ve işyerlerine giren sular ise ekiplerce tahliye edildi.
Sonrasında sektör 2 dediğimiz konutlarda sel ve su baskını olan konutlarda tahliye ve vatandaşlarımızı tahliye edip KYK yurtlarına yerleştireceğiz. Sonrasında su tahliyelerimizi yapacağız efendim.
Tamam.
Talimatlarınız doğrultusunda tatbikatımıza başlayacağız efendim.
Evet, başlayalım bakalım. Önce burayı mı yapıyoruz?
Başlayalım. Evet Sayın Valim.
Tamam.
Öncelikle araçta mahsur kalan, daha doğrusu suya kapılan aracımızı çıkaracağız ve vatandaşımızı oradan
Şurada herhalde araç. Evet.
Şöyle gelebilirsiniz isterseniz.
alacağız Sayın Valim.
Biraz daha temiz olur.
Şurası araç. İhbara göre iki vatandaşımızın araçta olduğu söylendi. Sayın Valim. Şu an hem araç içerisinde bulunma ihtimaline karşın da ya da araçtan dışarı çıkma ihtimaline karşın arkadaşlar su içerisinde arama tarama faaliyetlerine başladılar. Destek illerinin.
Bugünü yaşadığımız için değil mi?
Çok pardon. Girdi mi? Görüyor mu?
Evet şu an evet orada
Onunki orada.
tabii vatandaşımızın vefat edip etmediğini sağlık ekiplerimiz belirliyor efendim. Biz onlara teslim ediyoruz.
İnşallah sağ salim tabii kurtarmayı hedefliyoruz.
Daha önce olduğumuz manzaralar değil.
Ben de tam o cümleyi kuracaktım. Sen benden önce kurdun.
Evet Sayın Valim, şu an araçtan çıkarılan vatandaşımız sağlık ekipleri tarafından alındılar.
Hayır, orada bayağı bir alınıyor.
Evet, durumu değerlendirilecek. Eksi olup olmadığı, vefat edip etmediği sağlık ekiplerimizce
İnşallah sağlıklı bir şekilde. <laughs> Burası böyle, bu yatak.
vatandaşımızı arama çalışmaları devam ederken bir taraftan da evlerinin zemin katını su basan vatandaşlarımız için tahliye çalışması yapacağız efendim. İtfaiye ekiplerimiz mahsur kalan vatandaşlarımızı alacaklar.
Afet Yönetim Merkezi Sektör 2. Afet Yönetim Merkezi dinlemede. Araç çıkartma çalışmaları başlamıştır. Anlaşıldı. Sektör 2.
Araçlarımızın tahliyesini gerçekleştiriyoruz efendim konutlardan.
Kozcağız itfaiyemiz merdivende tahliye yapıyor.
Kozcağız itfaiyemiz.
Araç kalanlar.
Evet, evlerden mahsur kalan 20 ev etkilendi Sayın Valim.
Evet.
Tabii yapısal bir hasar olmamakla beraber evlerin kullanılamaz hale gelmiş olması, eşyaların zarar görmesi neticesinde evler temizlenip yeniden eşya...
İkinci şahsa ulaşılmıştır. Bölgeye bir ambulans.
Evet Sayın Valim, şu an
Anlaşıldı, araç bırakalım. Mahallesinde bir apartmanda mahsur kalan iki vatandaş sepetli itfaiye aracıyla bölgeye bir cenaze aracı.
yere yatağında bulunan vatandaşımız.
Tatbikatı izleyen Bartın Valisi Nurtaç Arslan, tatbikattaki amacın afet risklerine karşı hazırlıklı olmak ve kurumlar arası koordinasyonu güçlendirmekle beraber vatandaşların afet konusundaki farkındalığı artırmak olduğunu belirtti. İlimizde, Türkiye'de ve dünyada bunun etkilerini görüyoruz. Yağışlar bizim geçmişte bildiğimiz yağışlardan farklı. Çok kısa sürede metrekareye ciddi bir yağış alıyoruz. Bu da tabii ki sel ve taşkın olaylarına sebep oluyor. AFAD İl Müdürlüğü başta olmak üzere ilgili tüm pay ve paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah her türlü afetten korusun diye konuştu.
Bugün burada 9 Ekim 2025 tarihi itibariyle sel ve taşkın tatbikatı gerçekleştirdik. Tabii tatbikatlardaki amacımız ilimizin afet risklerine karşı hazırlık kabiliyetini geliştirmek, kurumlar arası koordinasyon yeteneğimizi daha da güçlendirmek, artırmak ve vatandaşlarımızın afet bilincin konusunda farkındalığını artırmayı hedefledik. Biliyorsunuz özellikle son dönemlerde küresel ısınmayla beraber iklim değişiklikleri yaşıyoruz. İlimizde de bunun etkilerini görüyoruz. Ülkemizde ve tüm dünyada yaşıyoruz. Ve yağışlar bizim geçmişte bildiğimiz yağışlardan oldukça farklı. Çok kısa bir sürede metrekareye çok ciddi bir yağış alıyoruz. Bu da tabii ki sel ve taşkın olaylarına sebep oluyor. Daha önceki yıllarda da Bartın'ımızda yaşadık bunları. Onun için bizler afet öncesi bu riski görerek tatbikatlarımızla bu yeteneklerimizi artırmak, hazırlıklarımızı gözden geçirmek amacıyla böyle bir tatbikat gerçekleştirdik. Vatandaşlarımızda da farkındalık oluşturma hedefledik. Bu tatbikatın gerçekleştirilmesinde başta AFAD İl Müdürlüğümüz olmak üzere ilgili bütün paydaş kurum ve kuruluşlarımıza emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızı da afetler konusunda duyarlı olmaya davet ediyorum. Herkesin emeğine sağlık. En önemlisi de hepimizi Allah her türlü afet ve felaketten ülkemizi, milletimizi korusun diyorum.
Öte yandan AFAD İl Müdürlüğü il genelinde afet durumunda 1600'ün üzerinde personelin hazır olduğunu bildirdi.
Afet çeşidiyle karşı karşıya kalabiliyor. Tabii Bartın'ımız özelinde de baktığımızda sel ve taşkın riski.